Herkese selam. Ben Ataleniz'in favori M C'si. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün katıl butonunun aktif olması şerefine bir video çekmek istedim. Evet, artık e, katıl butonu aktif. Yayınlarda da e, YouTube'a geçmeyi düşünüyorum. Çünkü e, Twitch'in para politikası cacık, yani biliyorsunuz. sekiz lira Prime'la üye oluyorsunuz. Bize bir lira falan kalıyor. bir lirayla da bugün ekmek bile al- alınmadığı için <laughs> e, YouTube'a geçmeyi düşünüyorum. YouTube'dan para kazanma artık aktif oldu. Kanalımın incelemeleri sona erdi. Dolayısıyla işte burada katıl butonumuz var sağda. Buradan e, minimum tutarları seçmeye çalıştım. Yani iki buçuk iki buçuk lira artıyor. İşte abartılı rakamlar koymak istemedim. iki buçuk, beş, yedi buçuk diye koydum yani. İşte buradan işte kafanıza göre e, abone olabiliyorsunuz. E, hangisiyle abone olursanız. Bu şekilde katıl butonuna özel de bir e, çekiliş yapmayı planlıyorum. Katıl butonumuza özel. Hazır malum Soto'da bu Legendary bilmem ne yapım kiti diye bir şey geldi. Oradan yapacağım Legendary'yi bana bedavaya geliyor hemen hemen. Ee, Bir Legendary bir arkadaşa verme planım var. Ee, katıla özel çekiliş. Tier tier katılım hakkınızın artması gerektiğini düşündüm haksızlık olmaması için. Yani buradan bir, iki, üç tane bilet gibi düşünebilirsiniz. Zaten fiyat da o şekilde arttığı için e, mantıklı buldum e, o şekilde yapmayı. Öyle işte katıla özel bir Legendary çekilişi yapalım bakalım. Öyle. Bunun o duyurusunu yapmak istedim. E, mutluyum. Yani bakalım ne olacak. Yani bakalım ben kaçıyorum o zaman. <laughs> Kendinize iyi bakın. E, bugün ayın dördü. Bir saat sonra beşi. E, o zaman beş Ekim tarihine kadar e, katılım süresi olsun. beş Ekim tarihinde de e, çekilişi yaparız, çekeriz, veririz Legendary'yi artık hangi arkadaşa çıkarsa. Hepinize bol şans. Ben sizi tutuyorum. <laughs> Hoşça kalın.